Deprem anında öncelikle kıyamet kopuyor zannettik. Ee, çok zaten eşim olmasaydı çıkamazdım ben evden. Ee, çok gürültülü ve sesli bir depremdi. Yani anlatamıyoruz hiçbir şekilde. Yani o apartmanın oynaması mı, yani duvarların şey esnemesi mi, gardırobun şakırtısı mı, ya hiçbirini unutamıyorum.
Anne.
Ee, Sakarya'da yaşadığımda küçüktüm ben, yedi sekiz yaşlarındaydım. Yani onunla bu depremi kıyasladığımda arada uçurumlar var zaten. Yani onda sadece ev sallandı hafiften, biz dışarı çıktık. Onu hatırlıyorum doksan dokuz depreminde. Ama bu bambaşkaydı yani doksan dokuz depremiyle kıyaslanamaz bir deprem. Yani onda evet korkmuştum, korkularım vardı. Yani ufak bir depremde hemen uçukluyordum zaten ama bundaki korkular bambaşka oldu.
Hı.
Yani en son öleceğimizi hissettik yani herhalde dedik ölecek, çıkamayacağız buradan. Apartman çünkü yürümeye başladı. O şekilde yani anlatılmayacak derecede kötü bir şey yani. doksan dokuz depremi üstüne bu deprem. Yani anlatamıyorum hiçbir şekilde.
E o zaman şeyleri nasıl düştüğünü bulmadık biz?
E, tabii zor oluyor bu şekilde de. Allah'a şükür gene annem babam burada sağlar. Yani bizim bir can kaybımız yok Allah'a şükür. Ee, gene de kendimi şanslı hissediyorum bu konuda. Yani şükür diyorum sürekli.
Terlikleri de yeni giydiler. Ondan mı oldu? Ne yaptı?
Yardımlar hani bir seferlik yapılmasın, sürekli olması gerekiyor bu yardımların. Yani oradaki insanların durumu çok zor. Yani biz gene bu şekilde kendimizi koruyoruz, şey yapıyoruz ama oradaki insanlar çadırda ve hiçbir şeyleri yok. Sürekli yardımların gitmesini istiyorum oraya.